Maça Denizlispor takımı başlayacak. İlk haftada Göztepe'ye 5-1'lik bir skorla kaybetmişti. Denizlispor olmuştu. Şimdi her iki takım da 3 puan için Denizli Stadyumunda. Maça Denizlispor başladı. Şimdi sağ kanattan Zeki Yavru hızla gelişiyor atak. Denizlispor'da Zeki açtı ortasını uzak noktaya doğru, bir kafa ceza sahası dışından Barov'dan, top yandan out'a gitti. İlk tehlike Denizli takımından geldi. Kendi evinde oynayan Denizlispor'dan. Şimdi Nwakaeme çıkardı dışa. Ekuban ortada Sosa. Sağda Guilherme gole gidiyor. Sörloth ortada boş. Guilherme açtı ortasını. Kaleci Stachowiak. Şimdi Rodallega eski takımına karşı oynuyor Rodallega. Novak açtı ortasını. Sörloth'a doğru, son anda savunmada müdahale. Kontratak şansı şimdi Denizlispor adına. Şimdi pası alan Murawski çok geç kaldı o bölgede ve top kaybı yaptı. Top son olarak Sosa'da kaldı. Jose Sosa, Guilherme, Sosa verdi pasını, şimdi Guilherme tekrar. Sörloth bir vuruş Sosa, müthiş bir gol. Beklemedik bir gol. Kaleci adeta topu izledi. Tekrar tekrar izliyoruz bu müthiş golü. Burada Sörloth, Sosa tekte vurdu. Kaleci öküzün trene baktığı gibi bakıyor. İşte tekrar tekrar izliyoruz. Denizlispor maça tekrardan hareketlendi. Şimdi Aysati çok uzaktan denedi şansını, üstten out. Aysati santradan vurdu. Üstten out'a gitti. Barov verdi pasını Rodallega, top geçmedi. Orta alanda bir üçgenle çıktı Trabzonspor takımı. Şimdi Goito aldı. Murawski. Aysati sola oynadı. Hızlı bir top. O bölgede yetişebilecek mi? Pereira topu aldı şimdi. Tekrardan Guilherme. Hüseyin Türkmen'den Badu Ndiaye topu uzaklaştırma çabası o bölgede. Şimdi top son olarak Nwakaeme'de kaldı. Anthony Nwakaeme araya girdi. Sacho'da kaldı şimdi top. Barrow topu ayağından aşınca top kaybı geldi o bölgede. Kampi topu taca attı. Sacho.
Paslaşarak şimdi kullandı. Ekuban o bölgede girdi araya. Şimdi Zeki indirdiği noktada Muravski. Barov verdi pasını Aysati. Tekte oynadı içeriye doğru Aysati, kaleci Uğurcan. Denizlispor baskısını artırdı. Gole çok yaklaştı bu bölümde. Şimdi Sacho açtı ortasını. Arka direğe doğru dokunamadı Barov. Bu tehlikeden sonra da maçın sonuna geliyoruz. Trabzonspor 1-0 üstünlüğü devam ediyor.